Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Sweet Bonanza Christmas oynuyoruz. Şu anki bakiyem 17.000 TL. Bakalım kasamızı bugün de katlayabilecek miyiz? Hemen ben bugün 3000 TL'lik bonuslarla paramı katlamaya çalışacağım. Umarım başarılı olurum. Ve arkadaşlar oyuna başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aynı şekilde zil sesine de basın diyorum ve oyunuma başlıyorum. Gönder gelsin o zaman abi. Şansımız bol olsun. Haydi bakalım. Çevir. Çok güzel. Çok güzel ya. Abi çok güzel. Evet. Karpuzlar gelsin. Çok güzel. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Çok güzel ya. Abi çok güzel başladık be. Ya yürü be, işte bu amına koyayım ya. Abi çok güzel başladık. Anasını sikeyim ya. Abi 4500 TL bak. Çok. 8 spin var ya. 8 spin var. Hadi abi. Güzel. Okey. Çarpan nerede? Çarpanla geldim. Al şeker. Abi güzel ya. Güzel, sıkıntı yok. Tamam, aldık 1200 TL daha. Çok temiz. Ananı sikim ya. Çarpanın güzelliğine bak. Muzlar da geldi abi. At bir çarpan daha. Ananı sikim senin ya. Aldık ama yine aldık 1400 TL'miz. Ama daha fazla kazanabiliriz ya. Hadi be. Haydi abi, son spin'e giriyoruz. Son spin'e giriyoruz şimdi. Son spin. Boş geçtik ama sağlık olsun çünkü 7400 TL aldık ya. Çok güzel. Çok güzel. Şu an kârdayız zaten. Almaya devam edelim abi. Haydi abi, bana vermeye devam et öyle lütfen. 50 çarpan, ananı sikim, çok güzel, çok güzel. Abi devam et be. Yapma şunu ya. Hadi 4 spin kaldı. 4 spin kaldı. Ananı sikim senin ya. Haydi abi 2 spin. Haydi be.
Abi. Ananı sikim senin ya. Money back bile yapamadık.